Merhabalar. World of Warships dünyasında ustalaşmanın ve oyundan tam anlamıyla keyif almanın en önemli anahtarlarından biri oyunun ekonomisini anlamaktır. Bugün sizlerle World of Warships ekonomisinin inceliklerine bakacağız. Oyunda toplam dört ana birim var ekonomiye yön veren. Bunlar krediler, doblonlar, deneyim puanları ve kaynaklar. Hazırsanız limana demir atalım ve bu birimlerin ne işe yaradığına yakından bakalım. İlk ve en temel para birimimiz krediler. Krediler teknoloji ağacında açacağımız gemileri, bu gemilerin modüllerini ve yükseltmelerini satın almak, yeni komutanları almak ve her savaş sonrasında geminin servisiyle ikmalini karşılamak için kullanılıyor. Peki bunları nasıl kazanıyoruz? Savaşlara katılarak, görevleri tamamlayarak, kutular açarak ya da premium dükkan paketleri aracılığıyla kredi elde edebiliyoruz. Savaşlardaki kredi geliri doğrudan performansa bağlı. Hasar vermek, tespit hasarı sağlamak, üs ele geçirmek ve uçak düşürmek kazanılacak krediyi olumlu etkiliyor. Ayrıca oyundaki tüm premium gemilerin temel kredi getiri oranı daha yüksek. En hızlı kredi kazanma yöntemlerinden biri operasyonlar modu. Bunu daha önce defalarca başka videolarda belirtmiştim. Yine belirteyim. Eğer bir tane bile premium geminiz varsa altı seviye ve üstü, operasyonlar modunda oynayarak yine bonus takarak yeşil ya da gri fark etmez kazanacağınız krediyi katlayabilirsiniz. Ama düşük seviyelerdeki teknik ağaç gemilerinden de iyi kredi sağlayabiliyorsunuz operasyonlarda. Yani sekiz seviye altındaki gemilerle de operasyonlarda iyi para kazanılıyor. Gelelim World of Warships'in premium para birimi olan doblonlara. Doblon kullanmadan oyunda ilerlemek kesinlikle mümkün ama doblonlar oyunun neredeyse her alanında ilerlemenizi sağlıyor. Bunları doğrudan premium dükkandan satın alabiliyorsunuz ya da sıralamalı savaş gibi bazı modlardan, oyun içi görevlerden, etkinliklerden ya da süper kutulardan kazanabiliyorsunuz. Peki ne işe yarıyor bu doblonlar? Bunları krediye çevirebilirsiniz. Bir doblon bin beş yüz kredi ediyor. Çok önerdiğimiz bir şey değil ama krediye sıkıştığınızda yeteri kadar doblonunuz varsa bunu yapabilirsiniz. İkinci olarak elit deneyiminizi serbest deneyime çevirebilirsiniz. Bunu da tavsiye etmem. Serbest deneyim çok fazla hani bir işe yaramıyor şu anda. Eğer sürekli gemi sıfırlayıp araştırma puanı kasmıyorsanız çok işe yaramıyor. Oyun içinden premium hesap süresi ya da cephanelikten, yani silah deposundan premium gemiler alabiliyorsunuz. Bir komutanı rütbesi ne olursa olsun beş yüz doblon karşılığında yeni bir gemi için eğitebiliyorsunuz veya beceri puanı başına yirmi beş doblon ödeyerek yeteneğini sıfırlayabiliyorsunuz. Son olarak doblonla geminizdeki bir yükseltmeyi yok etmek yerine yirmi beş doblon ödeyerek sökebiliyorsunuz ve bunu başka bir gemide kullanabiliyorsunuz. Üçüncü ana birimimiz deneyim puanları. Oyunda birkaç farklı deneyim türü var. Bunlardan biri gemi deneyimi. Bu deneyim puanı yeni gemi modüllerini ve teknoloji ağacındaki bir sonraki seviye gemilerini araştırmak için kullanılıyor. Bir gemideki tüm modülleri ve sonraki gemileri araştırdığınızda o gemi elit statüsü kazanıyor. Ondan sonra kazanılan tüm elit deneyim, e, tüm deneyim puanları elit deneyim puanı olarak adlandırılıyor. Çoğu premium geminin araştırılacak modülü olmadığı için bunlar doğrudan elit statüsünde oluyorlar. Elit deneyim puanını doblon ödeyerek serbest deneyime çevirebiliyorsunuz. Savaşlardaki performansınız doğrudan temel deneyim olarak yansıyor. Temel deneyim günün ilk galibiyeti premium hesap ve çeşitli bonuslarla çarpılarak gemi deneyimine dönüştürülüyor. Gelelim serbest deneyime, yani yeşil renkte görünen deneyim puanına. Erişim seviyesi altıda açılan bu puan havuzu tüm gemileriniz arasında ortak olan şey. Herhangi bir gemi ya da modülü araştırmak için gemi deneyim puanının yerine kullanabiliyorsunuz. Temel deneyimin yüzde onu oranında kazanılıyor bu da. Son olarak komutan deneyimi var. Komutanlar savaşlardan kazandıkları bu deneyim puanı ile en fazla yirmi bir yetenek puanına ulaşabiliyorlar. Bir komutan yirmi bir puana ulaştığında bundan sonra kazandığı her puan elit komutan deneyimi havuzuna ekleniyor. Bu elit havuzdaki puanları diğer komutanlara yetenek puanı vermek veya onları yeni gemilere eğitmek için serbestçe kullanabilirsiniz. Oyunda daha hızlı ilerlemek isteyenler için premium hesap diye bir şey var. Bu premium hesap savaş başına kazandığınız kredi ve deneyim miktarını arttırıyor. Wargaming'in bize sunduğu iki farklı premium hesap türü var. Bunlardan bir tanesi Wargaming Premium. Bu hesap Wargaming'in üç oyunu World of Tanks, World of Warplanes ve World of Warships'in üçünde birden geçerli. Krediye yüzde elli bonus sağlayan bir hesap türü.
İkincisi ise sadece World of Warships'e özel olan Warships Premium. Bu hesap türü de krediye yüzde elli bonus verirken temel deneyim puanına tam yüzde altmış beş bonus sağlıyor. Özellikle yılbaşı zamanı yıllık premium, yani üç yüz altmış günlük premium hesap indirimli olarak gelir. Böyle yıllık premium hesap alacaksanız yılbaşını kaçırmamanızı öneririm. Son ana birimimiz kaynaklar. Bunlar doğrudan oyun içi aktivitelerle elde ediliyor ve premium dükkanda doğrudan parayla satılmıyorlar. Bunlardan en yaygın olanı kömür. Çoğunlukla günlük kutulardan elde ediyoruz bunu ve cephanelikte, yani silah deposunda bonuslar, sancaklar ve gemi almak için kullanılıyor. Kaptanları da aynı şekilde kömürle alıyoruz. Bir başka kaynağımız çelik. Bunlar genellikle dereceli, yani sıralamalı ve klan savaşlarında kazanılan çok değerli bir kaynak. Çelik gemileri almak için kullanıyoruz. Bir başka kaynağımız yakıt. Kutulardan ve klan savaşlarından kazanıyoruz bunları. Tabii ki bu yakıt kişisel hesaba geçmiyor. Doğrudan eğer bir klandaysanız klanın hesabına aktarılıyor. Böylece klan üstündeki yapıları inşa etmek için bu kaynak kullanılabiliyor. Bunların dışında yayınları izleyerek ve başka etkinliklere katılarak kazanabileceğiniz topluluk jetonları, tecrübeli oyuncular için araştırma puanları ve sınırlı süreli etkinliklere özel geçici para birimleri de bulunabiliyor. Evet, World of Warships'in ekonomi çarkları öyle dönüyor kabaca. Eğer bu rehber işinize yaradıysa beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Açık denizlerde bol şans.